Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Clash of Clans Türkiye tarihindeki en büyük çekilişlerin birincisine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Birincisi diyorum çünkü devamı gelecek. Bugüne kadar hep sıklıkla söyledim. Partnerlikte 3. adıma yükselirsek bana gelen hediyelerden sizlere de çekiliş yapma fırsatım olacak diye. İşte o gün geldi çattı arkadaşlar. İlk çekilişte karşınızdayım. Onun haricinde içerik üretici kodumuz da geldi partnerlikte 3. adıma yükseldiğimiz için. Hala onu yazmadıysanız oyun içerisinden Emre yazarak bana destek olabilirsiniz. Altın bilet alırken, dükkandan paket satın alırken ya da yeşil taş satın alırken kod aktif mi diye kontrol ederseniz çok mutlu olurum. Çünkü kod sürekli siliniyor. Alışveriş yapmadan önce bir göz atsanız yeterli arkadaşlar. Sadece çekiliş videosu da olmayacak. Clash of Clans'ın son mini oyun tanıtımında bu videoda gerçekleştireceğiz. Son gelen mini oyunumuz Clash of Darkness. İlk olarak onu tanıtacağım. Sonrasında çekilişte neler var, nasıl katılabilirsiniz, kurallar neler, hepsini detaylı bir şekilde aktaracağım arkadaşlar sizlere. Ve YouTube hayatım boyunca hem izlenme rekorunu hem de beğeni rekorunu bu videoda kırmak istiyorum arkadaşlar. Bugüne kadar bana destek olan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Partnerlikte 3. adıma yükselmemde en büyük etken sizsiniz arkadaşlar. Canı gönülden tekrardan teşekkür ediyorum. Bu rekoru da kıracağımıza inanıyorum arkadaşlar. Hem like rekorunu kırmak istiyorum hem de izlenme rekorunu kırmak istiyorum. Onun için hem videoyu paylaşırsanız hem de like atarsanız çok sevinirim. Son olarak güncelleme haberlerini, yeni sezon kostümlerini, klan oyunlarını, canlı yayınları ve çekilişleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Hazırsanız videoya başlıyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler ve şimdiden hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar. Oyun tanıtımına geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Abi 10. yıl kutlamaları böyle mi olacak diye soran çok arkadaşımız var. Mini oyunlar sadece fragman arkadaşlar. Film çok yakında sizlerle olacak. Hatta şöyle bir taşla kaynak arttırma göründü bile. Haberiniz olsun yani. Beklemede kalın, takipte kalın. Bildirimleri açın, hiçbir şeyi kaçırmayın diyorum. Hadi gidelim. Son oyunumuz Clash of Darkness arkadaşlar. Supercell partnerlerine 80'li yılların, 90'lı yılların ve 2000'li yılların hediyeleri gönderildi. Bunlar da bana denk gelen 2000'li yıllar oldu. Clash of Darkness temalı çekilişler olacak arkadaşlar. Öncesinde oyuna bir göz atalım. Sonrasında çekilişimizde neler var onları göstereceğim. Bu ürünler bana da geliyor arkadaşlar. Kutu açılımı da yapacağım. Gümrükte şu anda hafta sonuna denk geldik. İnşallah yakın zamanda elimize ulaşacak ve mükemmel bir kutu açılışı da sizlerle olacak. Yani çekilişte ne kazanacaksınız detaylı bir şekilde ben de göstermiş olacağım. Supercell sponsorluğunda gerçekleştiriliyor Bu çekiliş bana hediye çeki veriyorlar. Ben size o çeki ulaştırıyorum. Yani hediye bana gelmeden direkt size kargolanacak. O şekilde düşünün. Her hediyenin bir kodu var ve kazananlara o kodu teslim edeceğim. Direkt kendi evine kargoyu sipariş edecek. Clash of Darkness, Start Game Settings, Credits, Main Menu. Bu arada like rekor dedik. 5000 like bekliyorum arkadaşlar. Her şeyin üstesinden geldik. Bu like rekorunu da kıracağımıza canı gönülden inanıyorum. Destek olan herkese bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Şöyle Start Game diyorum. Oyunumuzun 2000'li yılları, karanlık çağ, barbar yine gökten yapıştı yere, kılıcı uzağına düştü, goblinler yine kılıcını çalıyor, barbar ayağa kalkıyor. Bu oyunu diğerlerine en azından biraz oynayabiliyordum da bu oyunu hiç oynayamıyorum. Az sonra nedenini anlayacaksınız. Görseller gitgide iyileşmiş gördüğünüz gibi. Artık 2000'den sonra 2012 artık Clash of Clans'ın yeni doğum yılı. Oyunumuz yükleniyor. Şurada yine ileri geri hareketler var. Burada inşaatçıyla konuşuyoruz. İnşaatçı hain çıkıyor. Kılıcımı gördün mü diye inşaatçıya soruyoruz. Çekiciyle kafamıza vuruyor. Bayıltıyor. Devam et diyoruz. Barbarımız gözünü açıyor. Goblinler taşıyor. Sonrasında uyanıyor ve buradan kurtarmaya çalışıyoruz barbarımızı. Görevimiz kılıcımızı bulmak. Ve o goblin devini yenmek. Şimdi gördüğünüz gibi goblin devi var arkadaşlar. Kaya atıp duruyor. Sürekli kaçtığı için ben denk getiremiyorum.
Vur lan vur. Aa, sıkıştırdım. Öldüm. Sürekli kıpır diyor. Hem kontrol et hem yumruk at. Oynayamıyorum. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Siz detaylı bir şekilde girer oynarsınız ağzını burnunu. Bir de benim için kırarsınız bu goblin devinin. Şimdi geldik ana konumuza, çekilişlere. Gidelim bakalım nasıl ürünler var. İlk çekiliş ürünümüz Clash of Darkness posteri. Posterden ziyade posterin kutusu efsane. Yani şöyle söyleyeyim, bana gelen kutuda görebilirsiniz. Yani çekiliş kutu açılım videosunda görebilirsiniz. Onu da çok yakında yükleyeceğim inşallah. Dediğim gibi kargomuz elimize ulaştığında. İlk posterimiz arkadaşlar, ilk yapacağım çekiliş poster olacak. Hemen çekilişlere diğerlerine geçiş yapmadan önce çekilişi Instagram üzerinden yapacağım. Her çekilişin postunu atacağım Instagram'a. Çekilişe katılmak için attığım postun altına iki arkadaşınızı etiketlemeniz zorunlu arkadaşlar. Çekilişe katılmak bu kadar basit. Emre Kara YTB Instagram hesabımdan her çekiliş ürününün postunu atacağım ve onun altına yorum olarak iki arkadaşınızı etiketlemeniz yeterli olacak. Her çekilişi birer gün arayla sonuçlandıracağım canlı yayınlarda. Yani çekilişi canlı yayında yapacağız arkadaşlar Instagram üzerinden. Şöyle de bir not düşeyim. Yani 50 yorum atsanız da, bir tane yorum atsanız da bir defa alacak site sizi. Yani bir kullanıcıyı bir defa çekilişe dahil et seçeneğini tıklayacağım. Her çekiliş ürünün postuna 1500 yorum maksimum atabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani acele edin. Her gün yeni bir çekiliş duyurusu yapacağım. Çekilişleri kazananı da açıklarken de birer gün arayla canlı yayınlar açacağım. Akşamları haberiniz olsun. İlk ürünümüz dediğim gibi Clash of Darkness posteri. Barbar var. Goblinler var. Savaşıyor. Goblin devi var orada. İkinci ürünümüze geçiş yapalım. İkinci ürünümüz Clash of Clans barbar temalı şampiyon yazılı. Direkt böyle bir sweatshirt arkadaşlar. Kapşonsuz, siyah renkte. Önünde şampiyon yazıyor. 4 tane barbar figürü var. Efsane ya. Bunlardan bana da gelecek arkadaşlar dediğim gibi. Hem sizlere hediye edebiliyorum hem de kendime gelecek. Üzerimde test edip videosunu çekeceğim. Haberiniz olsun. İnşallah siz de beğenirsiniz. İkinci ürünümüz de bu arkadaşlar. İkinci yapacağım çekilişte bu, haberiniz olsun. En bombayı en son yapacağım. Üçüncü ürünümüz Eşofman. Üçüncü ürünümüz Clash of Clans Darkness, Clash of Darkness temalı eşofmanımız arkadaşlar. Supercell'in sponsorluğunda gönderilen ürünlerden üçüncüsü Clash of Darkness. Sağ bacağında Clash yazıyor. Sol bacağının altında dizden aşağıda Clash of Darkness yazıyor. Sağ tarafta C sembolü var.
Bu şekilde üçüncü ürünümüzde, üçüncü günde de bu çekilişi yapacağız. Çekilişleri 7-10 Ağustos'ta sonuçlandırmaya başlarım arkadaşlar. Kodları ay sonuna kadar girmemiz gerekiyor. Dördüncü ve son ürünümüz benim en çok beğendiğim ürünlerden bir tanesi Clash yazılı kapşonlu sivit arkadaşlar. Sağlı sollu kollarında büyücünün alevi var. Ortasında Clash yazısı var. Ön tarafta cepleri var. Ondan sonra altta da hemen Clash of Darkness yazıyor. Kapşonlu siyah, kırmızı, sarı tonlarda bir sivit. 4 tane ürünümüz var arkadaşlar. Dördünü de Instagram üzerinden yapacağım. Her fotoğrafın altına, her çekilişin altına iki arkadaşınızı etiketlemeniz zorunlu olacaktır arkadaşlar. Onun haricinde abone olup bildirimleri açarsanız da bu tarz çekilişleri kaçırmazsınız. Dediğim gibi videoya 5000 like bekliyorum. Like desteği de vermeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar. Instagram'dan iki arkadaşınızı etiketlerken takip etmeyi unutmayın. Takip etmeniz de zorunlu arkadaşlar. Onu da yazı olarak ekleyeceğim. Az önceki iki arkadaşınızı etiketli yerine takip etmezseniz çekilişi kazansanız dahi bir tane asil kazanan çekeceğim. Bir tane de yedek kazanan çekeceğim. Yani asil kazanan kazanamamış olacak. Yedek kazanana teslim edeceğiz arkadaşlar. Çekilişi haberiniz olsun. Kurallara uyun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.